Değerli ev hanımları, çamaşır makinesine ne kadar deterjan koyulur şimdi göstereceğim. Sakın denemeyin. Bakın deterjanımızı eğer buralar daha çok pis pas olsun diye şuralar pislensin ve gördüğünüz gibi elektronik kartımızın yanmasını istiyorsak deterjan ne kadar koyulur ben şimdi size bir göstereceğim. Bakın şu gözümüz ya, şöyle dolduruyoruz. Şöyle deterjan, hani çamaşırlarımız temiz yıkansın diye böyle koyulur. Bilginiz olsun. Sakın yanlış anlamayın ama bunları asla yapmayın değerli tüketiciler, tamam mı? Size diyorum ki bol bol deterjan bir dökün. Evet, işte bu. Eğer bu şekilde deterjan kullanırsanız değerli takipçiler, üstüne az bir şey yumuşatıcı koyun. Hatta yumuşatıcıyı direkt şuraya atın. Bak şuraya atın. En azından tertemiz pırıl pırıl olsun değerli takipçiler. Şimdi size soruyorum. Makina bu şekle gelene kadar hangi okula gidip eğitim alıyorsunuz? 3 senelik makina da böyle, 5 senelik makina da böyle, 10 senelik de. Ne oldu? Deterjan, bakın. Oluk oluk deterjan. Ya sen ne kadar hayvansın, ne kadar gerizekalısın, insan gibi anlatamıyor musun? Anlatıyorum. Ne kadar deterjan koyacaksın söyleyeyim mi? Bak, yarım. Hepinizin ağzında şu cümle. Temiz yıkamıyor, temiz yıkamıyor, temiz yıkamıyor, temiz yıkamıyorsa al o zaman. Al, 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 al. Temiz yıkamıyor. Kapat.